Ve gün içinden devam ediyor kısa bir aranın hemen ardından kameralarımızı Ankara'ya çevireceğiz. Karşımızda TGRT Haber muhabiri Belgin Toraman var ve yanında Türkiye Büyük Millet Meclisi Türkiye-Fransa Parlamentolar Arası Dostluk Grubu Başkanı ve AK Parti Şanlıurfa Milletvekili Sayın Kasım Gülpınar var. Belgin, söz sende ve konuğunda.
Gülden, Türkiye'de hem Ankara'da hem de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gözler Fransa'ya çevrildi. Fransa Senatosu'nun alacağı karar çok büyük önem kazanıyor. Bu kapsamda saat 16'da oylamanın başlayacağı düşünülüyor. Ankara'da tavrını Senato'nun alacağı kararın ardından daha da netleştirecek. Yaptırımlar vardı bilindiği gibi bir dizi. İşte Fransa'ya karşı bu yaptırımlar uygulanacak mı? Yoksa Senato parlamentonun aldığı karardan bir adım geriye atabilecek mi? İşte bu konular tartışılıyor. Biz de Türkiye Büyük Millet Meclisi Türkiye-Fransa Parlamentolar Arası Dostluk Grubu eski başkanı Kasım Gülpınar'ı ağırlıyoruz. Neden eski başkan? Çünkü parlamentonun aldığı kararın ardından toplu istifalar gerçekleşmişti. Şimdi kendisiyle Fransa'nın tavrını konuşacağız. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Efendim, Fransa parlamentosunun aldığı kararın ardından gözler senatoya çevrildi. Ne gibi bir karar bekliyor Türkiye?
Evet, tabii biz şurada dakikalar kalmış, bir saatten az bir zaman kaldı. Biz yine sağduyunun hakim olacağı ümidimizi yitirmek istemiyoruz. Ama bir saat sonra netice ne olur? Ben şu anda açıkçası kestirmem çok mümkün değil. Biz gerekli uyarıları, ikazlarımızı zaten Sayın Başbakanımız başta olmak üzere hükümetimiz, Dışişleri Bakanımız, Dışişleri Komisyon Başkanımız ve onun oluşturduğu heyetle bizler de muhalefet partilerimizle beraber bir Fransa seyahatinde bütün adeta Türkiye'nin hemen hemen çok büyük bir çoğunluğunu temsil eder nitelikte biz Fransa'ya bu görüşlerimizi ilettik. Bunun yanlış olacağını, ilişkilerin geri dönülmez bir noktaya geleceğini, bu ilişkilerimizin zarar göreceğini ve buna gerek olmadığını, zamanlamanın çok anlamsız olduğunu, uygulamanın çok manasız ve gereksiz olduğunu, böyle bir şeyi akla mantığa sığdırmanın mümkün olmadığını biz oradaki yetkililere hepsini ilettik. Ve Sayın Başbakanımız da son dakikaya kadar, Sayın Dışişleri Bakanımız yine bugün de açıklamalarını devam ettiriyorlar. Biz de bu açıklamalarımızın, bu temennilerimizin, bu uyarılarımızın karşı tarafta Fransa'da dikkate alınacağını ümit ediyoruz.
Efendim, sosyalistlerin de son zamanlarda hatta Sarkozy yönetimine destek verdiği ve bu soykırım yasasını destekleyeceği söylenmişti. Ancak öncesinde komisyondan bir karar çıktı ve bir uyarı niteliğinde bir temel niteliğinde bir açıklama geldi ve anayasaya aykırılık sezdiklerini söylediler. İfade özgürlüğünün beşiği olarak gösterilen Avrupa Birliği'nde bu kararın nasıl yankılanacağını düşünüyorsunuz? Özellikle diğer devletler tarafından.
Evet. Tabii diğer devletlerin, biz yine inşallah çıkmayacakmış gibi şu anda konuşalım da aksi bir durum olur da çıkarsa bunun Avrupa Birliği'nin bütün değerlerine, Avrupa'yı oluşturan bütün değerlere aykırı olduğunu kabul etmek lazım. Yani öbür ülkelerin de mutlaka bu konuda bir açıklama yapacaklarını biz olumsuz bir senaryo üzerinden gidiyoruz şu anda. Yapmaları Kesinlikle kuvvetle lazım, böyle bir ihtiyaç var. Çünkü hakikaten bu Avrupa'nın değerlerini, özellikle de bu işin beşikliğini yapmış, bu işin bayraktarlığını yapmış Fransa'nın bu işe önderlik yapması daha da vahim bir durum. Hani yeni bir ülke olabilir, çok böyle demokrasi geçmişi olmayan veya bu işlerle çok iştigal etmemiş küçük bir devlet olabilir. Hani bölünmüş devletlerden biri olup Avrupa Birliği'ne üye olan o devletlerden biri bu işi yapmış olursa yine bir nebze anlayabilirsiniz. Ama Fransa'nın bunu yapması zaten bizim aşırı tepkilerimizin belki bazı yerlerde bu dile getirilebilir. Muhalefet çevresinde olabilir veya Fransa'daki işte bu işi onların iktidar çevresinde veya Cumhurbaşkanlığı, onların Cumhurbaşkanlığı nezdinde böyle bir şey olabilir. Fransa, Türkiye niye bu kadar tepki gösteriyor ama bizim bildiğimiz Fransa'yla bu uygulamayı yapan Fransa arasında biz bir bağlantı kuramadığımız için bu tepkiyi göstermek durumunda kalıyoruz. Yani bize anlatılan Fransa mı bu yoksa Fransa mı değişiyor? Yani bunun bir kere izaha kavuşması lazım. Bizim için en önemli konu aslında bu olması lazım.
Efendim, diaspora çok ciddi bir lobi çalışması yürütüyor. Bu lobi çalışmaları çerçevesinde diğer ülkelerin aslında Türkiye'ye karşı kullanacakları bir koz haline dönüştü diyebilir miyiz aslında bu durum?
Yani bunu biliyorsunuz, zaman zaman çeşitli ülkeler gündeme getiriyor. Bu Amerikan Senatosu'nda da zaman zaman bu tür konular gündeme geliyor ama tabii her ülkenin kendi hesabı şeyi farklı olabilir. Bugün mesela biz Cumhurbaşkanı mesela Sarkozy için şunu diyebiliriz. Belki seçime yönelik bir yatırım anlamında ama tabii direkt ona da bağlamamak lazım. Bilmiyorum, bir oran olarak değerlendirirsek yüzde kaç acaba böyle bir düşüncesi var. Fakat şu da var, yani Türkiye'ye Sarkozy ne kadar dost veya Türkiye'yi ne kadar benimsemiş veya Türkiye'yi ne kadar destekliyor. Bu bugün Ermeni meselesi, daha önceden işte Avrupa Birliği meselesi, bizim Avrupa Birliği sürecinde yaptığı açıklamalar. Yani Sarkozy'nin gerçekten Türkiye ile ilgili bir sorunu olduğunun en güzel kanaati, ama yoksa gerçekten hani bunu bir yani bir inanç anlamında veya böyle bir fikri anlamda altyapısını oluşturup önümüze sunsa belki yine onu da anlayabiliriz ama şöyle düşünmek lazım. 10 ay önce başka bir açıklama yapan, kesinlikle bu konu gündeme gelmeyecek Ermeni meselesini diyen bir Sarkozy ve 10 ay sonra Ermenistan'a bir ziyaret yapıyor. O Ermenistan'daki ziyaretin akabinde yaptığı bir açıklama. Şimdi burada tamamen tutarsız bir uygulama. Ya dediğim gibi işte bu arada tabii o 10 aylık süre içinde Arap Baharı yaşandı. Kuzey Afrika'da bazı gelişmeler oldu, Orta Doğu'da. Acaba insanın aklına öyle bir düşünce de geliyor. Yani acaba bu Türkiye'nin orada işte bir konum kazanması, güçlenmesi altında da bu da yatıyor olabilir mi? Ama şu kesin bir kere Türkiye, Fransa'nın, Sarkozy'nin özellikle Türkiye ile gerçekten bir sorunu var. Ama bunu biz açıkça anlamış değiliz. Kendisi belki bir gün ifşa eder ama Ondan da artık iyice emin olduk yani bu son atraksiyonla beraber.
Efendim, Büyükelçi geri dönmüştü parlamentonun aldığı kararın ardından ve Dışişleri Bakanı da bir dizi önlem planı ve acil eylem planı yayınlamıştı aslında. Eğer karar umduğumuz gibi olmazsa, yani aksi yönde, olumsuz yönde gerçekleşirse Türkiye hangi adımları atmalı ve parlamentolar arasında da nasıl bir çalışma yürütülmeli artık?
Evet, şimdi bundan sonra tabii siyasi ilişkilerin artık yürümesi çok zor olur. Yani bu karardan geri dönmeyene kadar tabii karar senatoda çıkarsa daha belki Anayasa Mahkemesi aşaması olabilir. Senatörler oraya başvurabilir. Ondan sonra 2012 Mayıs'ında seçim var. Belki yeni bir hükümet gelip bu ilişkileri geriye çevirme durumunda olabilir ama şu karar alındıktan sonra bir kere siyasi ilişkilerin artık bundan sonra böyle dostane bir şekilde yürümesi mümkün değil. Bakın biz bugün işte biraz önce bahsettiniz, dostluk grubunu biz feshetmek durumunda kaldık. Daha ben şurada vekilliğimin 6. 7. ayında seçileli bir hafta olmuş ve bir hafta sonra belki Cumhuriyet tarihinde de böyle bir şey yoktur. Yani bir hafta sürmedi. Yani benim dostluk grubu başkanlığına seçilmem ve onun feshedilmesi. Yani biz tabii kafamızda çok farklı bir uygulama vardı. Daha dostluk grubunu böyle fonksiyonel hale getirme, yurt dışındaki örnekleriyle aynı şekilde değerlendirip daha böyle birebir işte bu halkla ilişkilere önem verip orada belki Türkiye'nin imajı adına yanlış düşünen arkadaşlar mutlaka vardır. Onlara belki enforme etme adına bir çalışma yürütebiliriz diye düşünüyorduk. Çünkü muhalefetle beraber gerçekten güzel bir birlikteliğimiz vardı. Özellikle mesela Başkan Vekilimiz Sayın Osman Korutürk, eski Paris Büyük Elçimiz, yani biz onunla da bu konuyu istişare ettiğimiz hakikaten ümitliydik biz. Yani çok güzel şeyler yapabiliriz diye belki diğer dostluk gruplarının biraz daha da böyle üstünde bir uygulamayla, daha böyle proaktif bir uygulamayla bir şeyler yapabiliriz ümidiyle başladık ama bizi bugünlere getirdi. Yani bir saçma sapan diyeceğim artık. Yani bu gerçekten saçma sapan bir uygulama bizi bugünlere getirdi ve bundan sonra da ne olacağı da belirsiz bir hale gelebilir. Eğer böyle bir karar çıkarsa siyasi ilişkiler tamamen askıya alınma durumu olabilir. Sayın Başbakanımız da galiba bir açıklaması olmuş. Bundan sonra ben ziyaret etmem anlamında, o ülkeye gitmem anlamında. Hani bu zaten bir turistik gezi anlamında değil. Yani düşünebiliyor musun? Türkiye, tabii yani bir Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı'nın artık Fransa ile bu tamamen irtibatı koparacağız manasına gelen bir açıklamadır.
Tanınmamak anlamında da.
Yani yüzyıllardır birlikte bir ikili ilişkilerimizin iyi olduğu, güzel bir şekilde sürdüğü, ta Kanuni zamanından beri, yani çok eskiden beri ikili ilişkilerimizin güzel sürdüğü bir ülkeyle bu ilişkiler tamamen kopma noktasına gelebilir ama buna kesinlikle müsebbip Olanlar da düşünsün yani, evet.
Efendim peki Sarkozy Cumhurbaşkanlığı seçimleri de kapıda. Sarkozy'nin tekrar adaylığı gündemde olacak. Ancak Sarkozy'nin bu kullanmaları, yani bu siyaseti malzeme etmesi, özellikle de bu diasporanın baskılarının üzerine size göre nasıl bir tavır gösterecek Fransa halkı bu tavra karşı?
Ya seçimlerde mi diyorsunuz? Yani seçimleri kastediyorsunuz. Şimdi seçimde de zaten oradaki kamuoyu anketleri Sarkozy'nin çok da parlak durumda olmadığını gösteriyor. Yani ama tabii Ermeni halkı da şunu iyi düşünmesi lazım. Yani bu bir şey değil. Sonuçta hani böyle bir çocuğa şeker verirsiniz de onu kandırırsınız işte ondan sonra bir gönül alırsınız. Öyle bir mesele değil yani. Ben Sarkozy'nin bu ben olsam bilakis yani böyle bir uygulama yapan, çünkü 10 ay önce farklı bir açıklama yapıyor. Yani bu tam bir ikiyüzlü bir davranış olarak değerlendiririm ben bir seçmen olsam orada. Yani Ermenilerin de oradaki Ermeni cemaatinin de ben bunu diasporasında bunu bu şekilde değerlendireceği kanaatindeyim. Çünkü bu konuda zaten Sosyalist Parti daha önce 2006'da Hollande Başkanlığı'nda böyle bir girişimde bulunmuşlardı. Yani belki aslı onlar diyebiliriz. Sarkozy şu anda fotokopi durumuna düşmüş de olabilir. Yani aslı varken bu konuyu daha önce gündeme getirmiş bir parti varken ki Hollande tekrar aday olacak, Sarkozy'nin karşısına çıkacak. O orada dururken karşısında bir fotokopi namzeti gelip işte buna oy verme durumu ben çok da zannetmiyorum. Yani buradan çok da oy alacağını da çok ihtimal vermiyorum ama dediğim gibi diğer arka planını da iyi değerlendirmek lazım. Bu oy alma bahanesinden çok belki bu Türkiye'yi zayıflatırım veya Türkiye'yi sıkıntılı duruma sokarım düşüncesi olabilir ama herkesin bir planı var, bakalım. Evet.
Efendim peki başka ülkelerde bunu gündeme getirirse, ki Fransa'dan sonra başka ülkelerde buna benzer açıklamalarda bulundular. Türkiye şimdiden bir çalışmaya başlayacak, bir lobi faaliyeti başlatacak mı, özellikle Avrupa ülkeleri?
Yani lobi faaliyeti şudur, bu konuda zaten yapılması gereken bellidir. Bu konuda Sayın Başbakanımız defalarca çağrıda bulundu. Buyurun arşivleri açalım, bu işe tarihçiler karar versin. Yani benim siyaseten yok dediğimiz siz siyaseten evet diyebilirsiniz. Veya bir siyasetçinin ne kadar art niyetsiz düşündüğünü, ne kadar art niyetsiz bu konuda yorum yaptığını biraz değerlendirmek de lazım. Siyasetçi bir şeyi gündeme getirirken veya bir şeyi düşünürken art niyet bu işin neresinde veya gerçekten hani vicdani düşünce bu işin neresinde, bunları da iyi değerlendirmek lazım. Sayın Başbakanımız çağrısında bulundu. Yani gelsinler, açsınlar, herkes arşivini açsın. Bugün bildiğimiz kadarıyla Kudüs'te, işte Erivan'da veya Boston'da arşivler kapalı. Bizler bakın Genelkurmay'da dahi bu çalışmayı başlattık. Yani artık bizim gizli saklı hiçbir şeyden, kimseden gizleyecek hiçbir şeyimiz yok. Bu çalışmalar devam ediyor. İlgililer, tarihçiler, bu işin yetkilileri gelsin, bu işe uzmanlar karar versin. Yoksa herhangi bir siyasetçi bugün işte orada oy peşinde, yarın öbür gün Türkiye'yi zayıflatmak için başka bir fikir, plan çerçevesinde bunu böyle ısıtıp ısıtıp önümüze getirmelerini hiç kimse, hiçbir ikili ilişkilere zerre kadar faydası olmaz.
Efendim de parlamentonun aldığı kararda milletvekillerinin durumu ve sayısal çoğunluğu da çok tartışılmıştı. Çok az bir çoğunluk olmasına rağmen o çoğunluk, az çoğunluğun arasından salt çoğunluk sağlanmasıyla beraber bu kararın alındığı doğrulanmıştı. Senatoda nasıl bir uygulama olacak, seyircilerimizi bilgilendirmek adına soruyorum.
Yani Senato'da da şimdi Fransa'nın sistemi bu şekilde. Hani bizdeki gibi salt çoğunluk uygulaması veya toplantı yeter sayısı kararsa böyle bir uygulama yok. Yani 3 kişi de katılıp 2 kişi eğer bu işe onay verirse onların demesiyle de bu iş olabilir. Aslında işi biraz da bu açıdan da değerlendirmek lazım. Gördünüz yani 40 küsür kişi, 577 kişilik mecliste sadece 40 kişinin söylemesiyle bu iş maalesef bugünlere kadar geldi. Ama Senato'da da işte buna benzer bir durum yaşanabilir mi? Çünkü bugün pazartesi herkes seçim bölgesinde, kimi orada mesela vali, kimi belediye başkanı, o tür idareciler aynı zamanda senatörlük yapıyorlar. Bunlar normalde salı, çarşamba, perşembe günleri çalıştığı için bugün acaba gelirler mi, gelmezler mi, nasıl olur, katılım ne derecede olur onu da şu anda bilmek mümkün değil ama şurada az bir zaman kaldı. Yarım saat, bir saat sonra herhalde her şey netleşir diyelim. Evet.
Efendim çok teşekkür ederiz yayınımıza.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun, iyi günler. Sağ olun.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gözler Senato'nun alacağı karara çevrildi demiştik. Aslında Senato'dan önce komisyon bir uyarı niteliğinde açıklama yapmıştı ve anayasaya aykırılık sezdiğini söylemişti. İşte Senato bu komisyon uyarısını ciddiye alacak mı yoksa parlamentonun aldığı karara evet oyu mu verecek? Onu da saat 16'da görmüş olacağız. Sözü yeniden sana bırakıyorum Gülden.
Belgin, teşekkür ediyoruz Sayın Gülpınar'a değerlendirmeleri için. Sayın seyirciler, Başbakan Recep